Ee, biz mangalımızı götürüp rüzgarın ne taraftan eseceğini hesaba katarak ateş iyi yansın diye. Yan tarafımızda Avrupa'dan gelen birisi varsa eğer, o da öyle basit bir sandviçcik, börecik götürmüştür bir sepetçiğin içerisinde. Sandviçini ısırırken kitabın sayfalarını çevirir.
Hı hı. Evet. <chuckles>
Ve yanındakiyle e, kitabını bitirip yanındaki kitabı değiştirip yanındaki kitabı da okumak ister. Yani o konudadır onun açgözlülüğü. İşte burada bakış açısı var. Ha, ben de çok seviyorum mangalı, şeftali kebabını, deniz kenarını, Kıbrıs'a özgü her şeyi çok seviyorum.
Deniz kenarının rüzgarını.
Ama işte mangalla beraber bir de kitapçık götürmemiz gerekir artık. Yani zamanı geldi. Yani bu işleri e, böyle yapmamız lazım. Hani veya ne bileyim işte sohbetlerimizin içerisine artık birazcık daha fazla kültür sanatı da dahil etmemiz gerekir.
Yani özellikle bir de yeni nesil çocuklarımıza bunları öğretmek.
E, yeni neslin bir internet, Facebook ve bunun gibi daha o aletlerin, e, tablet ne, neyse isimleri, onlar konusunda çok iyi olduklarını düşünüyorum ben.
Hı hı. Evet.
Yani bilgisayarın başında e, ve o yoldan gitmek gerekir.
E, süper iyiler.
Yani işte ülkemizde e-kitap olayı henüz internet kitabı olayında doğru dürüst bir yasal düzenleme yok.
Hı hı.
O noktaya gelemedik.
Evet.
Yani çünkü ülkemizin I S B N'i ve barkodu yok. Bu konuyla ilgili ben ısrarla, inatla devamlı Kültür Dairesi'ne baskı yapıyorum. Ee, Başbakan Yardımcısının sanat danışmanı e, Süleyman Bey'in de bu konuda e, bir şeyler yapmaya çalıştığını biliyorum, bir çalışma. Süratle o çalışmaların e, bitirilmesini ve artık e, Kıbrıs'ın bir barkodu ve I S B N'i olması lazım. Ve sanal ortama girmemiz lazım bunları kullanarak işte ve e, internetten okusun ya.
Gençlere baktığımızda artık elinde kitap değil, tabletten kitabını okuyor.
İnternetten okusun. İtirazım yok, okusun, oradan okusun.
Hı hı. Hı hı.
Yani bunu yapmamız gerekir. İşte bunu Türkiye ve Kıbrıs Cumhuriyeti üzerinden yapılabiliyor. Bir şeyler deniyoruz, yapıyoruz ama e, sağlıklı olduğunu söyleyemeyeceğim yani.
Hı hı.
Hani bu işlerin birazcık işte yasasının olması lazım, kontrolünün olması lazım, denetiminin olması lazım.
Evet.
Yani orada yayınladığınız kitap gerçekten sizin kitabınız mı acaba?
Hı hı.
Ee, orada her tıkladığınız zaman kim alıyor parayı? Yani, yani ülkemizden kaynaklanan bazı sıkıntılar var K K T C'nin tanınmamış olmasının getirisi olarak.
Tabii.
Ee, bu engelleri de adım adım devletin aşması gerekir.
Yoksa sanatçıdan, yazardan yana benim şikayetim yok.
Hı hı.
Hepsi nüfusa göre korkunç bir üretim yapıyorlar.
Kesinlikle. Yani baktığımızda e, yılda kaç kere tiyatroya gideriz? Belediye tiyatrosu şu bu.
Devlet tiyatrosu.
Kaç tane tabii e, ne bileyim konserler vardır, kitaplar çıkıyordur, sergiler vardır, resim sergisi vardır, fotoğraf sergisi vardır. Yani ben sık sık hepsini takip etmeye çalışırım, gitmeye çalışırım. E, iyiyiz yani <laughs> baktığımızda.
Evet. İşte bak, sanatçı ve yazar üretiyor.
Hı hı. Üretiyor, evet.
Yani ama işte onların üretmesiyle bu kadar oluyor.
Hı hı.